Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, Shibarium güncellemesinin ardından büyük bir artış görmeye devam ediyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelmekte olan Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Dünyanın en büyük ikinci meme tokeni olan Shiba Inu kripto para birimi son zamanlarda oldukça iyi durumda. ITO'nun değeri son 24 saatte %3,7 ve son 7 günde %24 arttı. Bu, düşüyor gibi göründüğü kısa bir sürenin ardından geldi, ancak şimdi yükseliş trendine geri döndü. Topluluk Shibarium için heyecanlı. Topluluğun hevesle beklediği ve oldukça heyecanlandığı bir şey olan SHIB'nin yakında çıkacak olan ikinci katman ağ Shibarium'un ilk görüntüsünün açıklanmasının ardından, token, pazarın geri kalanıyla birlikte rallisini sürdürüyor gibi görünüyor. Geliştiriciler, Shibarium'un aşamalı olarak kullanıma sunulacağını vurguladılar. Shibarium protokolü içinde, bone olarak anılacak olan projenin yerel belirteci, gaz işlemlerinin yanı sıra ödül onaylayıcıları ve delegasyon görevlileri için ödeme yapmak için kullanılacaktır. Gerçek dünyanın işleyişini simüle eden bir blok zinciri olan Shibarium'un beta test ağının sadece birkaç hafta içinde canlıya geçmesi bekleniyor. Shiba Inu'nun geliştiricileri, ağ üzerinde kurulan merkezi olmayan uygulamalar, DApp'ler için ucuz bir yerleşim yeri olarak kullanılmasına ek olarak, Shibarium'un metaverse ve oyun uygulamalarına ağırlık vereceğini söylediler. Bu, NFT sektörünün yakın gelecekte başka bir büyük yutturmacaya tanık olmasının beklendiği düşünülürse özellikle önemlidir. Lansmanın, sağlam temellere ve büyük fiyat artışlarına sahip olan SHIB ve diğer ilgili kripto para birimlerine katkıda bulunması da mümkündür. Shibarium'da gerçekleştirilen herhangi bir işlemin, belirli miktarda SHIB tokeninin imhasıyla sonuçlanacağını not etmek ilginçtir. Ancak yok edilecek kesin sayı henüz belirlenmedi. Basın zamanında SHIB'in sinyalleri nötr görünüyor, ancak ayılar tarafında biraz daha ağır. Bu nedenle mevcut yükseliş hareketinin ayıları alt etmesini ve uzun süre devam etmesini umalım. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.